Selam arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle arkadaşlar Ömer'le oyun oynuyoruz. Ömer hoş geldin. Bugün arkadaşlar kupa kasacağız. 8000'e doğru ilerliyoruz Ömer'le. Hadi bakalım. Bir şey daha yazacağım. Attılar kanka. Hemen arkadaşlar tek yapacağımız şey hemen maça girmeden Brawl Pass'e girip arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kutumuz var. Biri mega kutu, biri savaş kutu. İlk savaş kutunu açıyorum kanka. Her like bir şans Ömer, değil mi? Her like bir şans. Kanka ilk ücretsiz kutudan tamam bir şey çıkmadı, normal. Şimdi arkadaşlar mega kutu açıyorum. Her like bir şans. Çıkmazsa bir kişi like atmadı. Ya Ömer ya like atmıyorlar, görüyorsun kanka. Ömer ya like atmıyorlar kanka. Yani bir kişi like atmıyor diyor ki oğlum. Neyse oğlum biz onu çıkarmayalım. Üzülsün diyor ya resmen. Arkadaşlar ama yani çıksın artık ya. Kaç aydır karakter çıkmıyor, sıkılıyorum. Neyse arkadaşlar devam ki. Hadi. Hadi. 1,5 saat boş yaptık. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunun sesi yok. <laughs> Çünkü nedeni biliyorsunuz. Sesimizi rahat duyun diye yaptım. Hop hop hop. Arkadaşlar Colette rütbe 20 videosu gelecek o sırada. Rütbe 20 yapacağız. Yani zor olacağını düşünüyorum. Yarın rütbe 20 videosu geliyor Ömer'le. Değil mi Ömer? Evet. Evet. Aldım lan. GG. Video çekmeden önce çok mutluk. <laughs> Hep yeniyorduk. Şimdi elimiz alışmış arkadaşlar. Frank var. Frank var. Ulti bastı. Ama işe yaramadı. Ult attı. Aldım Frank'ı. Shelly'yi de aldım. GG. GG. Hemen kanka hazır ver. Hemen. Hemen. Tekrar oyna de. Rütbe 15 oluyoruz arkadaşlar bugün. Ha Colette'i çok seviyorum. Ömer de seviyor. Ömer zaten Colette'i maxlanıyor. Çok az kaldı. Minicacık kaldı. Şimdi. Arkadaşlar 20 abonede 100 TL çekilişimiz olacaktır. Onu yine söyleyeyim bir an size. Ve açıklama kısmında ilk koyduğum link, yani link değil de o kanala abone olabilirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. O da arkadaşımın kanalı. Hayır, hayır, hayır. Orada arkadaşlar PUBG Mobile Lite videoları çekeceğiz. Az kaldı. Yani bir gün veya yarın bu video gelecek.
Kanka alman lazım. Bu bizim taraf pro ya. Kanka rütbe 20 hayırlı uğurlu olsun desene be. <laughs> Hadi bakalım. Ben Tara ile gidiyorum aga. Tara ölecek mi acaba? Ay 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 ay. Kanka Bella alırsın. Bella'nın canı 1200. Al Bella'yı benim için. Helal lan. Oo, double kill. Triple yap. Neyse arkadaşlar çok boş konuşuyoruz biliyorum. Ay, neyse. Bunun da editi var ve rütbe 15. Hayırlı uğurlu olsun. Çıkış diyelim. 16 kupa oradan. Oh mis. En son 3 kupa sonra altın alıyorum kanka. Hadi. Başlat. Ve güçlü gibi bitince çok şanslı olacağım. Yani bir tane mega kutu gelecek 1500'e, onu açacağım. Ve onu videoda açacağız değil mi Ömer? Evet. Neyse. Hop. Kanka arkada arkada Ömer arkada. Burada. Kanka tek atarım. Aa, attım. Mr. P zor. Mr. P sen alırsın. Sıkıştırdım buradan. Mr. P. Aa, Piper da burada. What? Ömer ölme. Çok yakınlaşma Piper'a. GG. Kanka geri kaçalım. Ömer gel geri kaç. Hadi Ömer. Alırız be. Kanka portaldan gel. Yok yok. Tamam Ömer kanka. Bence hiç gösterme aga. Yeniyoruz zaten. Hiç göstermene bile gerek yok. Ama ben bunu alayım kanka ben. Ne olur ne olmaz adıma. Helal lan. Ama nasıl giderim? Portal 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 portal. Ömer yardım. Ha şu şeyi çok güzel. Ultile. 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 Hop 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 hop. Çok güzel. Bok gibi ulti harcadı. Ve Rütbe 15'teki ilk defa maçımızı yendik Ömer. Onu bana salsana kanka. Helal helal. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bugün rütbe 16 olacağız yani. Hadi go go go. Dur. Altın alayım. Şu büyük kutunun videosu bile gelecek arkadaşlar. 8000'de yeni karakter Emz, 9000'de mega kutu. Ben sana arkadaşlar büyük yani 3 günde zaman 1000 kupa kasıyorum. Hızlı Ömer'le çok hızlıca kasıyoruz Ömer'le. Arkadaşlar videonun da devamı gelmesi için like'ı Ömer isteyecek. Birazdan. İnşallah. Tamam diyorum. Kanka koru beni. Bu maçı yenilmeyelim ama. Yoksa istemezsin. Tamam mı? Tamam hadi hadi oyna oyna hadi.
Ha, bu maç yenilirsek ben isteyeceğim. Eğer yenersek sen iste. Aldım. Hayır. Yok. Ama çok iddialı ben isteyeceğim diye. Onlar yeniyor. Bir gıdım farklı onlar yeniyor sonradan. Aldım lan. Kaç. Uy, mermi değiyordu. Kanka ben olsam kaçardım bir Darryl. Darryl mal arkadaşlar, görüyorsunuz. Sakın böyle mal olmayın arkadaşlar. Maçı yendiğiniz anda adamları da almayalım. Ömer, bu maçı yeneceğiz kanka, sen like isteyeceksin hadi. Hadi bakalım. Ömer, portal var. Herhalde. Herhalde portal geldi. Oy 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 oy. Yok, portal gelmemiş. Fake yapmışlar. Ve like'ı Ömer istiyor. Hadi bakalım. Yaz kanka bakalım kaç like gelsin bu videoya. Yaz bakalım. Video 7 dakika nasıl oldu? Ben de onu bile anlamadım. Neyse yaz. Yazdıktan sonra bir maçta oynayacağız. Ondan sonra videoyu bitiririm zaten. Ha, çok isteme. Valla. 5'in altında iste veya 5 iste. İste kanka. 5 veya 5'in altında iste. Ne diyor anlamadım ama. Like atmayana ben onun yurasına. Kanka hızlı bir maç gidebilir miyiz Ömer? Kanka. Ömer. Of, hızlıca bir maç girelim, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bunlar bizi yenebilir. Dikkat etmemiz lazım. Bak son maçlarda hep yeniliyoruz Ömer. Farkında mısın? Hadi. Alırsın be. Piper aldım ben. İnşallah. Alırım. Hop hop. Gitti Piper. Has. Çok kötü oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Bir like abone olmayı unutmayın ya. Biz bu editlerle kaç saat uğraşıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Ömer'in bütün videoları fake oluyor arkadaşlar. Onu biliyor musunuz? Aha. Ay ben öldüm herhalde. Frank acı bizim base'e. He, bizim base'e gel. Ortada. Adam. Aldım aldım. Helal ki.
Kanka video en az 10 dakika oluyor biliyorsun. Arkadaşlar 9:30 oldu. Kanka 30 saniyede oyunu bitireceğiz. Hadi go. Onu daha editlemesine beraber 30 saniye edit olsa. 30 saniye edit olmuyor. Oha 30 saniye edit mi olur? Allah aşkına Doruk ya. Abartma. Hop. Aga be. Ömer acil gel. Bizim base. Acil gel. Sana triple kill attırayım. Burada. Gel bak triple kill at. Hızlı. Bak burada. At. Azalttım canını. Lan ben öldürdüm. <laughs> Yazık. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Ömer bir şey diyeceğim var mı kanka hızlı? Diyeceksen çok hızlı söyle. Evet diyecek bir şey. Hızlı kanka hızlı hızlı hızlı. Hızlı. 11 dakika sonra olacak şu editle beraber video. Arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın. Çok hızlı göstereceğim. Dost kulübümüz. Hızlıca katılmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Seviyoruz sizi. Hadi bay bay.